Ama gerçekten halklardan, emekçilerden yana olmayan bir iktidar yapısıyla, bir iktidar gerçekliğiyle, rejimiyle karşı karşıya olduğumuzu bilelim. AKP-MHP iktidarı seçim startını yine buradan Kürt düşmanlığı üzerinden kurgulayarak yaptı. Bu klasik bir savaş açma yöntemi değil arkadaşlar. Gerçekten bu bir seçim startıdır. AKP kampanyasını Rojava'ya ve Kürtlere savaş açarak başlattı. Bunu kabul etmek lazım.
Yani her tür alengirli, her tür kirli siyaset devreye sokulacak. Bunun olmaması zaten sürpriz olur. Her şey sonuç itibariyle tabii iktidarda kalmak burada önemli. Seçimler bu açıdan önemli. Ama bütün bunları yapabilmesi için tabii ki bu AKP, MHP bloğunun iktidarda kalabilmesi gerekir. İktidarda olduğu sürece bu politikaları yürütecek.
Herhangi bir seçim süreci olmadığını, meselenin sadece oy kullanmak olmadığını, hem seçim süreci yürütülecek mücadelede hem de seçim sonrası yürütülecek mücadelenin çok önemli olduğunu hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla bu dönem ana görevimizin 2023 dönemecinde bu rejimin tasfiyesi olması gerektiğini, bu toplumun eğer gerçekten bir demokrasi talebi yükseltecekse, gerçekten nefes alacaksa öncelikli görevinin tek adam rejimine ve AKP-MHP iktidar bloğuna son vermek olduğunu hepimiz biliyoruz ve bu sorumlulukla hareket eden bir yerden bu seçimlere gidiyoruz. Şu an ittifakta olan sosyalist örgütlerin işte 6 örgütün birleşmesiyle bir araya gelmiş bir ittifaktan bahsediyoruz. Bence bu dönem uzun dönemlerdir böyle geniş bir ittifakın oluşmadığı dönemlerden geçiriyoruz. O yüzden bu ittifakı önemsemeli ve daha çok büyütmenin yollarını aramalıyız. Nasıl daha çok büyütürüz bu ittifakı? Tabii ki öncelikle yerelleştirerek büyütebiliriz sevgili yoldaşlar. Yerel dinamiklerin bunun içine girmesini sağlayarak, toplumsal mücadele alanlarının burada örgütlenmesini sağlayarak bizler şunu görmeliyiz. Yükselen ve gerçekten dünyanın her tarafında ilerleyen kadın hareketinin, ekoloji mücadelesinin, Alevi hareketinin, gençlik dinamiğinin olmadığı bir ittifak zaten tam anlamıyla büyüyemez, tam anlamıyla gelişemez ve bizim hedeflediğimiz sınırlar doğrultusuna gelemez. Yani böyle çok sihirli bir değneğimiz yok, bir formülümüz de dört başı mamur, şu şöyle olur, böyle de olur gibi nizami bir şeyimiz yok. Hep birlikte aslında buralardan tartışarak, en başta konuştuğumuz gibi Emek Özgürlük Bloğu'nun, ittifakının yerellerde ayaklarını kurarak, buralardan büyüterek belki sizlerden biz öğreneceğiz. Başka yerlere örnek olacak. Her yerdeki model başka ile örnek olacak, başka yere moral gelecek. Dolayısıyla belki bugün buradan çıkarken bu moralle ve bu motivasyonla Emek Özgürlük İttifakı'nın gerçekten Hatay'da yerleşmesi, buranın tarihini, mücadele dinamiğini içselleştirmesi ve büyümesi için bir görev çıkartarak çıkabiliriz.
Elbette ki çok konuştuk, bir daha vurgulamak istiyorum. Bizim görevimiz çok fazla. Tarihsel bir sorumluluğumuz var. Devrim öngörüyoruz, devrimsel bir süreç öngörüyoruz. Dolayısıyla Emek Özgürlük İttifakı 3. yolun çok önemli bir mihenk taşı olmakla birlikte esasen 3. yolun kendisi değil. Dolayısıyla 3. yolun inşası görevimiz bizim önümüzde çok büyük bir görev olarak duruyor. Bu da ezilenlerin tarihsel ittifakıdır. Bütün alanların, toplumsal mücadelelerin örgütlenmesinden geçer. Levent Hocam da söyledi. Her alanı örgütlemek zorundayız. Ve her alanın ittifakını kurmak zorundayız ve buralardan buraları büyütmek zorundayız. Önümüz zorlu. Ya en önemli programımızda da olan demokratik ve sosyal cumhuriyetin inşası diyoruz. Yani emekçiler için insanca bir yaşam, demokratik bir Türkiye, inanç özgürlüğü, eşit yurttaşlık, barış mücadelesi, Kürt sorunun demokratik çözümü, işte kadınların özgürlük mücadelesi, gençliğin mücadelesi, hayvan hakları ve bunun gibi bir sürü mesele var aslında ilkelerimiz içerisinde. Dolayısıyla böyle bir ülkenin inşası ancak yerelden ve halkların örgütlenmesiyle olur. Bundan başkası, yani şöyle bir şey, örgütlü bir halk olmadığı sürece, ciddi bir örgütlülük olmadığı sürece iktidar da HDP'de olsa sevgili yoldaşlar, yani biz bunu istemiyoruz. Şu konuda ortaklaşıyoruz, ondan hiç şüphemiz yok. Bizim ana halkamız rejimin tasfiyesi ve burada bizim üzerimize düşen bütün görevleri yapmamız gerekiyor. Bizim üzerimize düşen görev de sadece biz şunları yaparız, doğruyu yaparız, gerisi ne olursa olsun değil. Biz Millet İttifakı'nı da buna zorlamak zorundayız. Bütün halkları ve Emek Özgürlük Bloğu'nun dışında olan herkesi de buna zorlamak zorundayız. Dolayısıyla çoklu, az önce de söyledim, çoklu görev, çoklu özne, çoklu mücadele. Bu dönem bütün bunları hep birlikte görmekten geçiyor bunun şeyi. Dolayısıyla antifaşist mücadeleyle antikapitalist mücadeleyi, halkların mücadelesiyle barış mücadelesini hepsini hep birlikte yürüteceğiz. Evet, önümüzdeki seçim süreci çok kritik. O yüzden geleceğe kaçıştan kesinlikle kurtulmamız gerekiyor. Bugünü kazanırsak ancak geleceği kazanabiliriz. Dolayısıyla bugünden inşaya başlamamız lazım. Var olan rutinlerimizi, yani şöyle bir şey var, solda da var. Hepimizde şu kaygılar var. Çok bölünüyoruz, çok dağılıyoruz. Böyle bir şeyimiz de var bu anlamda, travmalarımız da var hepimizin. Ama bu dönem bu travmalarımızı bir kenara koyup komplekslerimizi, dar grupçuluklarımızı, yani öz eleştirel yaklaşmamız gerekiyor her anlamda. Kişisel ve örgütsel hiç fark etmez. Her türlü şeylerden sıyrılıp asgari müştereklerde farklılıklarımıza rağmen bir arada olmamız lazım. Şöyle konuşalım. Şimdi Halkların Demokratik Partisi kurulduğunda Bir ilkti, Türk Kürt Özgürlük Hareketi ile Türkiye'li sosyalist örgütler birlikte ortak bir partide buluştu. Farklılıklarımız yok muydu? Elbette vardı ama ortak programda buluşabildik. Şimdi onu bir ileriye taşıdık. Halkların Demokratik Partisi Emek Özgürlük İttifakı'nın içerisinde yer alıyor. Şimdi biz Emek Özgürlük İttifakı'nı da büyütüp üçüncü yolun inşasında ilerlemek istiyoruz. Tabii ki bu uzun soluklu bir süreç. Bugünden yarına olmaz ama bugünden kazanmaya başlayabiliriz sevgili yoldaşlar. Bu inançla ve bu kararlılıkla, bu azimle ve bu sabırla çalışacağımızdan hiç şüphem yok. Ben de hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.